Kara delikler, evrenin en gizemli canavarları. Kara delikler, evrenin en ilginç ve en korkutucu yapılarından biridir. Çoğu zaman uzaydaki en büyük sırları barındıran bu devasa yapılar, aslında son derece yoğun kütleye sahip yıldızların ölümünden geriye kalan kalıntılardır. Bir yıldız, yaşamının sonlarına geldiğinde, içindeki nükleer reaksiyonlar durur ve yıldız kendi kütlesinin çekim gücüne dayanamayarak içe doğru çöker. Bu çöküş o kadar güçlüdür ki, etrafındaki her şeyi içine çeker. Her şeyin içine hapsolduğu, ışığın bile kaçamadığı bir bölge oluşur. İşte buna kara delik denir. Kara deliklerin ne kadar büyük olduklarını anlatmak oldukça zor. Çünkü gerçekten de büyüklükleri ve etkileri hayal edilemeyecek kadar fazladır. Kara delikler genellikle bir yıldızın yaşam döngüsünün sonunda oluşur. Ancak bazen yıldızlar çökerek daha büyük, süper kütleli kara deliklere dönüşebilir. Bir kara deliğin çekim gücü, çevresindeki her şeyi, hatta ışığı bile çekme gücüne sahiptir. Buna olay ufku denir. Olay ufku, kara deliğin sınırıdır ve bir kez geçildiğinde geri dönmek imkansızdır. Işık bile kaçamaz diyoruz. Ama bunun anlamı şu: kara delikler öyle güçlü bir çekim alanına sahiptir ki, herhangi bir ışık ışını bile, bir kez kara deliğe doğru çekildiğinde geri kaçamaz. Bu yüzden kara delikler doğrudan gözlemlenemezler. Onları göremediğimiz için, aslında onların varlıklarını dolaylı olarak anlayabiliyoruz. Bir yıldızın ya da gaz bulutunun, kara deliğin güçlü çekim alanına kapılarak bükülmesi ya da yutulması, bizlere kara deliğin varlığını haber verir. Bilim insanları bu dolaylı gözlemler sayesinde kara deliklerin varlığını keşfetmişlerdir. Kara deliklerin çok farklı boyutları vardır. Küçük kara delikler, yıldızlardan çok daha küçük olabilir. Ancak kütleleri o kadar yoğundur ki, son derece yoğun bir çekim gücüne sahiptirler. Ancak bazı kara delikler o kadar büyüktür ki, galaksilerin merkezlerinde yer alırlar. Bu tür devasa kara delikler, süper kütleli kara delikler olarak bilinir ve bazen milyarlarca güneş kütlesine eşdeğer olabilirler. Mesela, Samanyolu galaksisinin merkezinde de bir süper kütleli kara delik bulunur, ismi Sagittarius A'dır. Bu kara delik, galaksimizin merkezinde dönerek tüm çevresindeki yıldızları etkiler ve bir tür galaksi motoru gibi çalışır. Bir kara deliğin içine doğru yaklaşırsanız, çok tuhaf şeyler olur. Zaman ve uzay bükülür. Kara deliklerin çevresindeki güçlü çekim alanı, zamanın akışını bile etkiler. Bilim insanları, kara deliklerin çevresinde zamanın farklı hızlarla işlediğini düşünüyor. Bu da demek oluyor ki, bir kara deliğe yakın bir yerde zaman, başka bir yerdekinin hızından çok daha yavaş ilerler. Buna zamanın dilatasyonu denir.
Eğer kara deliğe yakın bir yolculuğa çıkarsanız, dünya üzerindeki zamanla sizin zamanınız arasındaki fark büyür. Bir anlamda, bir kara deliğin yakınında zaman, başka bir boyutta işlemeye başlar. Peki ya kara deliklere düşen bir şey? Kara deliğe düşmek, spagettifikasyon adı verilen bir olayı tetikler. Yani, kara deliğin güçlü çekim alanı, düşen cismi öyle bir şekilde çekmeye başlar ki, o cisim uzar ve incelir, tıpkı spagetti gibi. Düşen nesne, boyutları bükülerek kara deliğin merkezine doğru çekilir ve bir noktada tamamen yok olur. Kara deliklerin varlığı aslında uzayın ve zamanın doğasını anlamamıza yardımcı olan bir anahtardır. Çünkü kara delikler, uzay zamanın nasıl çalıştığını anlamamızı sağlayan en iyi örneklerden biridir. Kara delikler, sadece devasa yapılar değil, aynı zamanda fiziksel yasaların sınırlarını zorlayan yerlerdir. Çünkü kara deliklerin içinde, kütle, çekim ve zaman kavramları birbirine girer ve bilinmeyen bir şekilde birleşir. 2019 yılında tarihte ilk kez bir kara deliğin fotoğrafı çekildi. Bilim insanları, M87 galaksisinin merkezindeki süper kütleli kara deliği gözlemleyerek, etrafındaki ışık halkasını görüntülemeyi başardılar. Bu, kara delikler hakkında öğrendiğimiz en büyük keşiflerden biriydi ve bu devasa yapıları bir adım daha yakından anlamamıza olanak tanıdı. Kara delikler hala çözülememiş bir sırdır. Belki de bir gün, kara deliklerin iç yapısını ve evrende nasıl işlediğini tamamen keşfedeceğiz. Ancak şimdilik, kara delikler evrenin en korkutucu ama aynı zamanda en büyüleyici yapıları olmaya devam ediyor. Onlar, uzayın derinliklerinde, zamanın ve mekanın büküldüğü yerlerde evrenin sırlarını saklıyorlar. Ve belki de bir gün, onların içinde bir şeyler keşfettiğimizde, tüm evrenin doğasını bir kez daha değiştirecek yeni bir bilgiye ulaşacağız.
Beni takip etmeyi unutma. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.